Vahşi doğadaysanız bir hayvan tarafından ölümcül bir saldırıya uğrama olasılığınız yüksektir. Peki hangi türlerin sizi öldürme olasılığının daha yüksek olduğunu biliyor musunuz? İşte dünyanın en ölümcül 10 yaratığı. Akrepler. Dünyanın en ölümcül hayvanlarından akrepler güçlü bir zehre sahiptir. Toksin salgılayan diğer zehirli hayvanların aksine akrepler zehirlerini ısırarak, ısırık veya iğne gibi özel vücut parçalarını kullanarak doğrudan verirler. Akrepler de diğer türlerle aynı nedenle zehir üretirler. Avlarını hareketsiz hale getirmek ve öldürmek için. Tüm akrep zehirlerinin insanları hedef almaz ancak zehri insanlar için ölümcül olabilen yaklaşık 25 akrep türü vardır. Bu zehirli akreplerden biriyle karşılaşırsanız sonuçları korkunç olabilir. Akrep sokmaları genellikle kişilerin çıplak ayakla yanlışlıkla akrebe basması ya da akrebin ayakkabı içine saklanmasıyla meydana gelir. Sokma, akrepler için bir savunma mekanizmasıdır ve onları ezilmekten korur. Bu mekanizma olmasaydı akrepler arasındaki ölüm oranı muhtemelen yüksek olurdu. Akrep sokmaları yılda yaklaşık 2600 kişinin ölümüne neden olmaktadır. Hint kırmızı akrebi en ölümcül akrep olarak kabul edilir. Testere pullu engerek. Testere pullu engerek dikkat edilmesi gereken bir başka zehirli yaratıktır. Ölüm oranı bakımından en ölümcül yılan olma rekorunu elinde tutmaktadır. Yılanlar önemli sayıda ölümden sorumludur ve yılan sokmaları yılda yaklaşık 138 bin kişinin ölümüne neden olmaktadır. Testere pullu engerek birkaç nedenden ötürü öne çıkar. Bu yılan türü saldırgandır. Hatta diğer yılanların çoğundan daha saldırgandır. Saldırgan doğası, güçlü zehri ve nüfusunun yoğun olduğu bölgelerdeki varlığı onu zorlu bir tehdit haline getirmektedir. Isırığı sosyoekonomik açıdan sıtmadan sonra en yıkıcı ikinci parazit hastalığı olarak kabul edilir ve her yıl 200 bin kadar ölüme neden olur. Testere pullu engereği daha da tehlikeli kılan şey, çöl ortamına uyum sağlayan doğal kamuflajı sayesinde göze çarpmamasıdır. Geceleri aktiftirler ve bir uyarı işareti olarak çıkardıkları cızırtılı sese dikkat etmek çok önemlidir. Ses yılanın kıvrılıp pullarını birbirine sürttüğü stridülasyon adı verilen bir davranış sonucu çıkar. Testere pullu engerekler uyarı verse de son derece saldırgandır ve her ısırıkta iki kattan fazla öldürücü dozda zehir verir. Su aygırı. Su aygırları dost canlısı olmayan ya da çok az dost canlısı olan devasa yaratıklardır. Ölümcül yaratıklar dendiğinde akıllara bu devlerin gelmesi normaldir. Su aygırları her yıl aslanlardan daha fazla insan öldürdüğünü biliyor muydunuz? Kulağa doğru gibi gelmeyebilir ama bu acı bir gerçek. Bu hayvanlar aslanlara atfedilen 22 ölüme kıyasla yılda tahmini 500 ölümden sorumludur. Bunun nedeni su aygırlarının bölgesel ve son derece saldırgan olmalarıdır. Daha da kötüsü teknelere saldırarak alabora olmalarına neden olmak gibi tehlikeli bir alışkanlıkları vardır. Gemidekiler ya boğulur ya da su aygırları tarafından saldırıya uğrayıp öldürülür. Ortalama bir yetişkin su aygırı 1500 kilogram ağırlığındadır ve et ve kemiklere ciddi hasar verebilecek büyük, keskin dişlere sahiptir. Su aygırları kesinlikle hafife alınmaması gereken hayvanlardır. Kurak mevsimde Afrika çalılıklarında yürümek su aygırı ile karşılaşma olasılığını arttırır. Bu nedenle saldırıyı provoke etmekten kaçınmanız tavsiye edilir. Su aygırları karada ya da sudayken kendilerine yeterince alan verilmesini ve derin sulara yalnız başlarına dalmayı tercih ederler. Aranızda gerekli mesafeyi koruyamamanız feci sonuçlara yol açabilir. Kutu deniz anası. Kutu deniz anası Hint Pasifik sularında saatte 8 kilometre hızla yüzen, yavaş hareket eden bir canlıdır. Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi bu şeffaf ve neredeyse görünmez canlıları dünyanın en zehirli deniz hayvanları olarak kabul etmektedir. Her bir köşesinden 15'e kadar dokunaç çıkar ve bu dokunaçların uzunluğu 3 metreye kadar ulaşır. Ayrıca dokunaçları nematosist adı verilen binlerce sokucu hücre ile kaplıdır. Bu hücreler o kadar zehirlidir ki vücuda enjekte edildiklerinde sinir sistemi, kalp ve deri hücrelerini etkilerler. Panzehiri vardır ama zehirleri o kadar güçlüdür ki kurbanlar şoka girer ve kıyıya ulaşamadan kalp yetmezliğinden ölürler. Sadece yeterince erken yardım alabilen şanslı kişiler bu durumdan kurtulabilir. Araştırmacılar sadece Filipinler'de yılda yaklaşık 20 ila 40 kişiyi öldürdüklerini söylüyor. Hastaneye ulaşıp panzehiri alabilecek kadar şanslı olanlar haftalarca büyük acı çekmekte ve dokunaçlarından kalan yara izleriyle yaşamaktadır. Bazen bu yaralar ömür boyu kalıcı olur. Afrika mandası. Genellikle Büyük Beşli'nin en tehlikeli üyelerinden biri olarak kabul edilen Afrika mandasından vahşi doğada yaklaşık 900 bin adet bulunmaktadır. Bu hayvanlar rahatsız edilmediklerinde genellikle sakindir. Sabahın erken saatlerinde ve öğleden sonra geç saatlerde sürüler halinde otlayarak hareket etmeyi tercih ederler. Günlük faaliyetlerini sürdürürken onları kışkırtmaktan kaçınmak önemlidir. Çünkü kışkırtıldıklarında kara ölüm lakaplarının hakkını verirler. Bu hayvanlar Afrika'da diğer tüm hayvanlardan daha fazla avcı ölümünden sorumludur. Bu devasa yaratıkların boyları yaklaşık 2 metreye, ağırlıkları ise 1 tona kadar ulaşır.
Bir tehdit algıladıklarında saatte 56 kilometreye varan hızlarda saldırmadan önce hedeflerinin etrafında dönüp onları takip ederler. Yaralandıklarında bile acımasız bir saldırganlık göstererek bir tehdidin peşinden gitmeye devam ettikleri bilinmektedir. Araçla kaçarak bile kurtulamayabilirsiniz çünkü sizi yılmadan takip edeceklerdir. Ne pahasına olursa olsun korkunç boynuzlarından kaçınmalısınız. Afrika mandalarının boynuzları ortada birleşerek kalın, sert bir koruyucu tabaka oluşturur ve kafasının kritik bölgesini korur. Dişilerde böyle bir özellik yoktur. Çünkü bu onlar için gereksizdir. Erkekler ise kafaya çarpıştıkları ve tüm güçleriyle birbirlerine saldırdıkları bireysel dövüşlere katıldıkları için bu koruyucu yapıya ihtiyaç duyarlar. Mavi halkalı ahtapot. Mavi halkalı ahtapot yaklaşık olarak bir golf topu büyüklüğündedir ve adını aldığı yanar döner mavi halkalarla süslenmiştir. Küçük boyutuna rağmen tehlikelilikte diğer yaratıkları geride bırakır. Bu hayvan uysal görünse de tehdit edildiğinde saldırganlaşır ve tetrodoksin olarak bilinen ve siyanürden 1000 kat daha güçlü bir nörotoksin salgılar. Tetrodoksin sodyum iyon kanallarını bloke ederek sinirlerin kaslara sinyal göndermesini engeller. Bu durum kas zayıflığı ve felce yol açar ve ciddi vakalarda ölümle sonuçlanabilir. Etkiler, toksin vücuda girdikten sonra 20 dakika ile 24 saat arasında bir süre içinde ortaya çıkabilir. Diğer zehirli hayvanların aksine mavi halkalı ahtapotlar bu toksinleri kendileri üretmezler. Tükürük bezlerinin yakınında toksin üreterek simbiyotik bakteriler barındırırlar. Tetrodotoksin sadece belirli zehir bezlerinde değil, tüm dokularında bulunur. Bu toksin için bilinen bir panzehir bulunmaması işleri daha da zor hale getirmektedir. Panzehirin derhal uygulanmasının çok önemli olduğu diğer zehirli hayvanların aksine mavi halkalı ahtapotta durum farklıdır. Isırıkları o kadar acısızdır ki kurbanlar saatler sonrasına kadar ısırıldığını fark etmeyebilir. Taş balığı. Şimdi insanoğlunun bildiği en tehlikeli balıktan bahsedelim. Taş balığı gezegendeki en zehirli balık olma unvanını elinde tutmaktadır. Bu yaratık taşa veya kayaya benzerliği nedeniyle genellikle cansız bir nesneyle karıştırılır. Tamamen hareketsiz kalır ve deniz dibine kusursuz bir şekilde karışır. Bu da yanlışlıkla sır yüzgecine basılmasına neden olabilir. Ezildiklerinde tedirgin olurlar ve güçlü nörotoksinler salarlar. Daha da endişe verici olan, kurban daha sert adımlar atarak daha fazla baskı uyguladığında vücuduna enjekte edilen zehir miktarının artmasıdır. Bu durum aynı zamanda balığın lakrimal kılıç olarak bilinen ikinci savunma mekanizmasını da tetikleyebilir. Vücutlarının bu kısmı bir sustalı bıçağa benzetilebilir. Kurban zehirlenmeden sadece bir saat sonra ölebilir. Bu nedenle mağdurların acil tıbbi yardım almaları çok önemlidir. Aslan.
Ormanın kralı olarak bilinen aslanın bu unvana sahip olmasının bir nedeni vardır. Varlığı insanlarda dahil olmak üzere diğer tüm hayvanlar tarafından hissedilir. Bu görkemli yaratık sağlam ve kaslı bir vücuda sahip büyük bir memelidir. Yuvarlak bir kafası ve kuyruğunun ucunda bir tutam saçı vardır. Aslanlar cinsel dimorfizm sergiler. Yetişkin erkekler genellikle dişilerden daha büyüktür. Etobur oldukları için ot tüketmezler. Etle beslenmeyi tercih ederler. Özelleşmiş karnasiyel dişleriyle avlarını hızla yakalayıp alt edebilirler. Kuşkusuz aslanlar hayvan popülasyonlarında dengenin korunmasına yardımcı olan tepe yırtıcılardır. Tabii eylemlerinin makul sınırları aştığı durumlar da vardır. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.